Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Haydi oyna bakayım. Ulan yaz gelsene yazar ya. Bizim gönlümüzde sonbahar. Her bahar olduğu gibi hayaller başka bir bahara. Vay be kardeşim, yine bayağı bir dertlendim arkadaşlar. Baktım ağaçta güzel güzel meyveler var. Ben de yiyorum kardeşim, hem de şirket arabasıyla. Tıp tıs tıp tıs, müzik son ses, haydi. Ulan millet çalışıyor arkadaşlar, ben de burada oynuyorum. Abi patron seni çağırıyor. Bir kere mi geleceksin dünyaya? Hop abi. Bana mı bağırıyor lan o, şu müziği bir kısalım. Yine ne var acaba kardeşim? Efendim Osman. Abi müdür seni çağırıyor. Müdür beni mi çağırıyor? Sıçtık, geliyor. Lan telefon da çalıyor. Pu Allah kahretmesin, müziğe daldım. Şuna bak hala çalıyor. Osman bir şey dedi mi? Abi vallahi sinirli sinirli sana bağırıyor. Allah kahretmesin, tamam geliyorum. Oğlum kim arıyor ki, şuna bak. Allah Allah, geliyorum işte, patlama lan. Ne bağırıyor lan? Ne bağırmaz patron, kusura bakma, karnımı doyurdum. Şu bir telefonumuzu açalım kardeşim. Alo, ananın yeri buyurun. Ulan anam manam neydi sen lan? Abi anam falan demiyorum, ananın yeri kargo firması bura. Ulan sen benim anamı nasıl ağzına alırsın hırbo? Abi ben senin ananı ağzıma alıyorum. Yani bura ananın yeri kargo firması. Ulan sen benim kim olduğumu bilirsen hırbo, aşiretim ben. Aşiretinizin de sizin de kargo firması lan bura. Oğuzhan ne oluyor? Patron ananın yeri kargo firması diyorum, sen benim anama ne diyorsun diyor. Bırak sen telefonu, kargo dağıt yürü. Vallahi benim de işime gelir patron. Havaalanında da büyük kargo var, onu da götür. Havaalanında mı? Tamam patroncum, haydi kolay gelsin. Ulan adama bak ya, akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Sinir stres kardeşim, uğraştığımız şeylere bak. Abim arkadaşlar firmanın ismi o yani. Gidelim de kargolarımızı dağıtalım arkadaşlar. Görüyor musun arabayı? Hey maşallah, bak ananın yeri olarak her zaman hizmetinizde. Şöyle bir kapaklarımızı falan da örtelim. Kontağımızı açalım. Aydın bismillah marşımızı yapalım. Kargolarımızı falan da yükledik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birkaç malzememiz var. Şöyle ben defterimi de elime alayım. Gideceğim yerler bunda yazıyor. Öncelikle havaalanına gideceğiz arkadaşlar. Büyük bir kargo varmış. Onu alacağız kardeşim. Ulan iki eğlenelim, müzik dinleyelim dedik arkadaşlar. Müdürden bir sürü laf işittik kardeşim. Şuradan da yavaş gidelim ki arabamızın altı falan sürtmesin. Gerçi biz ne diyorduk? Sürtmezse sıkıntı kardeş. Yani gördüğünüz üzere bizim kargo arabasından modifiyeli. Buradan da döneceğim. Vallahi şuraya da bir asfalt dökemediler. Koskoca firmanın olduğu yere bak. Mahalle aralarında kargo dağıtmaya çalışıyoruz. Biz daha ne yapalım? Vallahi şirket arabası demeyip geçmeyin arkadaşlar. Şöyle bir kasisten de yavaş geçelim, altı sürtmesin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Havaalanına doğru gidiyoruz. Havaalanı burada. Buranın girişi nerede acaba ya? Oğlum pistin ortasında gidiyoruz da inşallah bize uçak çarpmaz. Ondan sonra akşam bizi haberlerde izlersiniz. Bu kadar da pes dedirtti. Uçakla transit çarpıştı diye bir haber görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim kargo buradaymış. Ulan kargo uçakla geliyor. Artık nasıl bir şeyse kardeşim, şöyle bir çekelim ki kargomuzu yüklesinler.
A few moments later.
Oğlum bu ne böyle arkadaşlar, havaalanına niye geldiğimizi anladım. Adamlar kargo olarak araba getirmiş, şuna bak. Chevrolet Camaro, abi sen ne güzelsin böyle, kırmızı kırmızı. Bugün bayağı bir zor geçecek arkadaşlar. Bu kargoyu sağ salim götürmemiz lazım. Vallahi kendimiz satsak bu arabanın parasını ödeyemeyiz. Şöyle ben bir transite bineyim. Lan ben de diyordum ki arkadaşlar havaalanında ne işimiz var? Adamlar meğersem yani kargo uçağıyla araba getirmiş. Şunun güzelliğine bak. Lan bu buradan inşallah düşmez arkadaşlar. Şöyle bir sallayayım bakayım. Ya bir şey olmaz. İyi bağlamışlar gibi. Yani düşerse de sıçtık. Kendimiz satsak ödeyemeyiz biz bunu. Yani uçağın yanından şöyle bir jetçi gibi gideyim mi? Biz karada uçuyoruz güzelim. Gökyüzünde neler yaparız bir bilsen. Konumu da telefona girdim arkadaşlar. Kargomuzu götüreceğiz. Kaza var. Allah kahretmesin. Ulan zaten ben bu transitle bu dar sokaklara girmeye korkuyorum. Siz iki tırcı ne yapıyorsunuz burada? Trafiği kilitlediler. Nereden gideceğiz biz şimdi? Bir de bu kargo süreli arkadaşlar. Adam zengin olduğu için süre koymuş kardeşim. Şuradan bir U atıp ara sokaklardan falan gideceğiz. Yoksa bunları bekle bekle gitmez kardeşim. Bu transit buradan döner mi? Yani transit döner de arkadaşlar. Arkada bir tane de dorsemiz olduğu için sıkıntıya girmeyelim. Şöyle güzelce bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. Ona öyle. Lan adamlar yok oldu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed. Kaç milyon milyon dolarlık arabayı şuna bak, toprak yola soktu. Arabayı sahibine teslim etmeden arkadaşlar kirlenecek. Trafik var diye girdiğimiz yere bak. Yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz kardeşim. Şuradan bir arabayı vurmadan geçelim. Bizim transiti vursak bir şey değil de arkadaşlar. Arkadaki araba çok pahalı kardeşim. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah sonumuzu hayretsin. Vallahi nelerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Sinir stres yani, bu işin zor tarafları da var. Arkamda kocaman araba götürüyorum yani. İnsan biraz bana yol verir. Şuna bak. Kırmızı kırmızı. Sana kırmızı çok yakışıyor. Ay maşallah. Bir maşallah yazın arkadaşlar. Arabayı sağ salim. Onunu avradını vav, altıma sıçtı. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hala sağ salim gitmeye çalışıyoruz arkamızda arabayla. Biraz önce düşecek diye çok korktum ama düşmedi. Yavaş kardeşim yavaş. Arkada doğrusu olduğu için bayağı bir tehlikeli gidiyoruz. Ben şunu şurada güzelce bir sollayayım. Aydın bakayım. Aydın. Oha! Gördüğünüz üzere sağ salim duruyor. Allah'tan arabayı sıkı bağlamışlar arkadaşlar. Yoksa bize girecekti. Gerçi hala geliyor arkadaş, şuna bak. Arabayı teslim edeceğimiz yere de az kaldı. Gidelim de şu beladan bir kurtulak kardeş. Vallahi bunun yüzünden işten kovulacağım arkadaşlar. Şuna bak bak bak. Bak bir fren yapıyorum, arkası hemen drift atıyor. Karnım da acıktı zaten. Şimdi gidip müşterinin kargosunu yiyeceğim. Ondan sonra yine işten kovulacağım. Buradan da sola döneceğiz arkadaşlar. Navigasyon o şekilde gösteriyor. Ama buralar nere? İnşallah navigasyon kurbanı olmayız kardeşim. Dar sokaklara benziyor. Bu dorsa buradan acaba döner mi? Vallahi bizim burada ne işimiz var? Navigasyon sen bizi nerelere soktun? Ulan navigasyon bizi nasıl yerlere soktun kardeşim?
Şöyle bir geri geri çıkalım.
Ananı.
Hop lan lan yavaş be kardeşim be.
Allah kahretmesin ya. Arkana bak lan geri zekalı.
Ya in şu araba. Ya yeni aldım, taksiye vuruyorsun kardeşim. Arabayı yeni yaptırdım ya. Tamponu çizdin Ya ne yapıyorsun ya?
Ya Başlattım ha taksine senin de. Biraz arkana bak ya. Görmüyor musun koca trans geliyor.
Ya sokağa giren sensin, çıkmaz sokağa böyle girilir mi kardeşim ya?
Lan ne çıkmaz sokağa, navigasyonda ben de bura gösteriyor.
Benim de navigasyon bura gösterdi. Çıkmam gerekiyor. Geri bas kardeşim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Lan ne geri basması, gitmiş o babasının arabasıyla zibidirik yapıyor bu da.
Ya ne babasının arabası, bunlar alın teri kardeşim. Baba parası değil, alın teri bunlar.
Başlattım lan.
Acak konuşma çok bile.
Ben nasıl döneceğim şimdi, arkada benim araba var bir tane daha.
Seni ananın yerine geri gönderirim bak. Arkadaki arabaya bakayım.
Ne diyorsun lan? Bak anamı falan karıştırma, senin ebene kayarım ha.
Ulan senin arabanda yazıyor. Benim suçum ne?
He pardon kardeşim, kusura bakma. Bir an önce unutmuşum.
Ya kardeşim bir an önce unutmak ne demek? Sen ne anlatıyorsun bana burada? Boş yapma da şu arabayı veriyorsan ben seni bırakırım bak.
Oğlum bak boşlu boşlu konuşma, adam ol akıllı ol ha.
Vay maşallah arkadaki.
Bu mahalle bizim ha.
Kardeşim en sevdiğim transitçi sensin biliyor musun? Şu kırmızı arabayı bana versen de.
Boş yapma lan, ben kargocuyum, araba dağıtıyorum.
Ulan böyle kargocu mu? Ananın yerinden araba mı getiriyorsun millete?
Ağzına sıçtım şimdi. Nerede lan benim Haydar'ım? Benim Haydar'ım nerede lan?
Lan kavga mı çıkartıyoruz?
Nerede lan benim Haydar'ım?
Tamam lan gel lan.
Gel lan buraya. Ağzına sıçtıran. Allah sana, Allah sana, Allah sana, Allah sana, Allah seni bir ananı göstereyim, aklın başına gelsin.
Allah! Vurun! Ya kardeşim ya saçma saçma işlerle uğraşma, çık geri hadi daha.
Tamam çıkıyorum, Allah kahret bak, dua et dua et seni dövdüm tamam bak, sen dövmesem yani bütün sinirimi senden çıkarım.
Yapacağın işe tüküreyim ya. Ya oğlum gidecek yerimiz yok zaten. Dövdün de ne oldu? Ses ne kardeşim ya?
Abi.
Ya bu sesle kamyonun ne işi var
Ya arkamda bir de yük var,
Allah
burada
Allah
belanızı
ya?
kahretsin ya.
vermesin ya.
Püh, bir kamyonumuz eksikti lan.
Ya bu nereden çıktı kardeşim ya?
Ne diyorsunuz lan, ne diyorsunuz? Bu ne hal ya?
Ne işin var lan senin burada?
Aşağı kamyonlu.
Geliyorum lan bekle, senin de ağzına sıçayım döveyim.
Kimi dövüyorsun? Ananın yeri yazıyor. Sen anayın var ya, sen anana başlıyor. Çek lan arabanı şuradan.
Saygısızlık etme lan.
Ne diyorsun lan sen?
İn aşağı en son sen geldin.
Gel lan buraya. Yiyorsa aşağı in lan. Aşağı insene lan yiyorsa.
Ulan adres soracağız dedik. Bunlar döveyim möveyim diyor. Cabbar'ın yeri nerede lan?
Allah Allah.
Lan aşağı doğru kay, cabbarına başlatma şimdi ha.
Başlatma Cabbar'la sana da. Allah Allah.
Oğlum ben kamyonu bana yol vereceğiz. Çek lan, çek, açın yolu.
Bende tırı var, arkamda dorse var.
Tıra bak ne koyayım, tıra bak.
Lan yol kurallarını mı bilmiyorsunuz lan? Birinci öncelik taksi, ikinci öncelik kargocu.
Taksi sen de element uydurma lan.
Harbiden üstünde element bu araba neymiş böyle kardeşim abo.
Tamam fazla bakmadan nazar etme, tamam mı?
Kardeşim
Kardeşim diyorum ben ona ver arabayı bize, seni serbest bırakalım diyorum. Vermiyor kardeşim, vermiyor.
Kamyoncu sen şimdi buradan çık geri.
Hadi ya, ben niye çıkıyorum lan, o kadar rampacı geldi.
Lan ben nasıl döndüreyim bunu?
en son sen geldin lan.
Ay yapacağınız için Allah, şöyle dur bakayım bir ya.
Ya bu adamlarla uğraşıp duruyoruz lan. Nefret ediyorum ben insanlardan ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi kardeşim ya
Cabbar senin
Yeter artık.
nerede mal var deli
Allah bıkıyorum
Allah belanı versin Cabbar.
bulmaz ya.
insanlardan ya.
Akıllısı deli bulmaz,
Bizi nerelere
Getirdikleri yere bak.
delisi
soktun Cabbar. Sizin
Ya bu işlerle
ayrılmaz.
Allah bir sopa yok mu lan şuna götüne Vitesi var ya sizin götüne sokarım şu vitesi var ya.
uğraşmakla uğraşıyoruz. Şunlara bak ya. Ya lastiğini patlatırım lan.
Baş yapma lan, çek git lan şuradan. Allah kahretmesin.
Allah belanızı versin sizin. Koca kamyonda beni geri
Bu nasıl dönecek buradan ya?
Senin o lastiğini patlatırım zibidi seni.
geri getiriyor ya. Lan seni.
Yürü git lan.
Şuna bak ya, ben buradan koca tırla nasıl döneyim?
Şuna bak, bu da arkası araba takmış geri zekalı gibi döndürmeye çalışıyor.
Sen kendine bak salak.
Şoförüm diye geçiniyor bunlar da ya. Tövbe estağfurullah ya.
Lan oğlum bak sen yediğin dayaktan şey yapmadın herhalde. Lan gelme bir
Ay
Oğlum bak
gelme.
ay.
sana dalarım tekrardan bak. Beni deli etme. Al lan arabanı geri.
Ya siz ne mal herifsiniz? Biri oradan sıkıştırıyor biri. Lan taksi git lan şuradan.
Kamyon da buradan zor kalkıyor. Hadi lan, hadi lan.
Hadi kardeşim çekilsene şuradan ya.
Ağzına sıçtıran,
Transit
Açın lan yolu.
ağzını burnunu patlarım.
sensin ya.
Öttürme lan sen de şuradan.
Sizin var ya sizin ağzına sıçacağım siz. Gel lan buraya.
Önüne geçsene soluma, solum boş benim.
Gel lan buraya gel.
Gel lan buraya gel. Şu vitesi var ya seni bir oturttururum görürsün.
Ağzına sıçtılar senin
Kamyonun gidiyor.
Allah sen belanı versin.
senin var ya bir konuşma lan gerizekalı
Kamyonun gidiyor.
Ne kamyonu lan?
salak senin bak.
Kimin kamyonu?
Kamyon gitti gitti la, koş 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 koş.
Kamyon ta nereye kadar gitmiş? Allah'ım ya bismillah tuttum tuttum dur ya.
Ya bunun gibi salaklar da
Püh.
Ya neyse, fırsat bu fırsat.
yapmışlar getirmişler buraya.
Ay ay vitesim ver gerek ya.
Kargocu bak kaydı aşağı kardeşim, çabuk düzelt kendini hadi.
Allah Allah bekle kardeşim, sinir stres.
Öf.
Ya niye geliyor, niye geliyor?
Ya hadi hadi ben ağır hastayım lan, ağırım lan ben.
Bir dur orada ya.
Ay ben neyim?
Ya sen beynin de araba hasta ya.
Ben hafif miyim? Oğlum bak bu arabayı çizersen senin g***ki dona kadar alırlar ha. Kaç milyon milyon dolar.
Senin ananın yerine kadar kovalarım seni. Kaç çek.
Bak ağzına sıçarım vallahi.
Ha, aynı şeyi ben de söylemiştim. Hay ağzını öpeyim kamyoncu abi ya.
Vallahi gel gel öpüşek.
Lan bunlar gay Allah.
<laughs> Top musunuz lan dedi.
<laughs> Top musunuz lan?
Kardeşim bak işine hadi, aramıza girme, çekil şuradan bir bakayım.
Abi çekil aradan.
Ya taksici atsan bir ileri git kardeşim, ben buradan döneceğim hadi.
Ben senin ağzına
Ya kardeşim
Atsan bir ileri git.
sıçacağım şimdi.
Lan uğraştığımız şeylere bak, nerede mallar bizi buluyor
Geri
adamlara bak kardeşim ya.
ya.
zekalı kaynıyor ya. Geri zekalı kaynıyor.
Dorseyi sokuyor ya.
Ya biz kamyon döndüremedik.
Şuradan şöyle bir.
Senin dorseni s**eyim, arabanı s**eyim seni. Püh.
Ya konuşma kardeşim, koca dorsa çok biliyorsan gel kendin dönder lan.
Tır sürüyor sanki bana koduğum ya.
Bunu buradan nasıl dönecek ya?
Ya bunları şoför yapan ehliyet kursunu var ya şimdi.
Ya bir dakika bir dakika, siz sakin olun. Bekle kardeşim, ben şimdi bu olayı çözeceğim. Durun bir dakika, şunu şuradan bırak bakayım. Ben bir aşağıdan dönüp geliyorum, siz buradan bekle.
Senin çözeceğin olaya sokayım. Nereye gidiyorsun?
Siz burada bekle.
Arabayı bıraktı gidiyor.
Arabayı bıraktı gidiyor.
Ben bir dönüp geliyorum, siz bekleyin bakayım beni kardeşim.
Ay ben gidiyorum kardeşim.
Gel gidelim, gel gel, boş ver, bu ne yapıyorsa yapsın kardeşim ya.
Haydi Allah'ım gitmiyor.
Lan ne mal adamlar, hepsi beni buluyor kardeşim ya. Arabaya vurmayın lan.
Tırcı kardeş bas git la.
Ben gidiyorum arabana da sana da geçmiyor buradan nasıl kaçacak? Allah Allah.
Tırcı kardeşim sen bir çekil de ben gideyim ya.
Bu kadar zor değil.
Çekil kardeşim ya.
Lan ne mal heriflersiniz.
Senin beyninin lobunu s**eyim.
Çekil ben alın gideyim ya Allah aşkına ya.
Dorseni al da geç şuradan ya.
Yeter ya, sizle mi uğraşacağım be?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah kardeşim, uğraştığımız şeylere.
Ben nereye gireceğim şimdi?
Kimlerle uğraşıyoruz? Şuraya bak kardeşim ya.
Kanki sen şimdi şu araya gir bakayım. Sen araya gir bakayım şimdi.
Ya ben niye araya giriyorum? Ay ay.
Ya tamam kardeşim durun ben çözeceğim. Al geri kardeşim, al ana geri.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Sen bekle kamyoncu kardeş.
Sen çıktın s*** git ben daha çözeceğim ya.
Sen bir kamyoncu, sen bir git bakayım.
Ya ben bir yöneteyim şurayı. Şuraya bak kardeşim ya. Ananın yeri al geri kardeşim.
Sen bir git geri.
Sizin Allah belanızı versin sizin. Ananın.
Tamam bir dakika. Bir dakika abi, bu kadar basit yani, siz ne mal heriflersiniz bir hafta anlamıyorum.
Ya kardeşim ne değişti? Sen Dorse'yi zaten burada bırakıp gittin. Tekrar geldi aldı. Allah'ım yarabbim ya.
Beyinsiz
Allah'ım ya Rabbim ya
Ya
gerizekalı ya.
Resulullah.
diyorum sakat bu insanlar ya.
Lan nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun?
Ay ay.
Ağzına sıçtırır. Kardeşim bekle bekle.
Arkadaşlar kendimi size kolay gelsin.
Bekle, ben şimdi buradan bir geri geri gideceğim.
Ya git şuraya da bana yol ver. Git şuraya.
Bekle kardeşim, geri geri gidiyorum şimdi, sen dur.
Senin fizik hocanı
Size kolay gelsin.
Şuradan şöyle bir tekrar.
Size kolay
Ya gitsene
Bismillahirrahmanirrahim.
gelsin.
şuraya.
Abi harbi aptal bunlar.
Gidiyorum az, ne bağırıyorsun kardeşim?
Şunlara bak ya.
Allah Allah.
La sen de orada konuşma. Babasının parasıyla modifiyeli araba almış geldi burada hava atıyor ya.
Lan çok konuşma. Alın teri lan. Kıskanma zibidi seni.
Git da git, adam geliyor arkamdan, gitsene.
Sen
Ay çıldıracağım arkadaşlar, ben burada sıkıştım, niye böyle oldu? Lan herkes bitti, bir tek ben kaldım kardeşim. Yani olay tamamen basit arkadaşlar. Şu dorseyi bir buradan döndürmem lazım. Vallahi çok uzun gördünüz, dönmüyor. Arabayı da çizmekten korkuyorum. Vallahi biz bunu çizersek nane yeriz kardeşim. Haydi bakayım, gel gel gel. Lan ne yapıyorsun? La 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 la.